Bugün güne birazcık daha farklı başlamak istiyorum.
The way you talk, not sure I can keep up. You throw me off without thinking about it. I've always got exactly what I want, but I just got caught in everything you're not. I'd walk away from you if I thought I could walk away from you, but I can't seem to move. I think I might have finally fallen, fallen, fallen. I don't even know what we started, started, started.
Evden tekrardan merhaba, günaydın hepinize. Aslında bugün sanırım gün benim için pek de aymadı. Yani hiçbir şey çünkü planladığım ve istediğim gibi gitmiyor. Ama gerçekten hiçbir şey gitmiyor. Bugün aslında planım sabah uyanıp dışarı çıkıp siz için güzel görüntüler çekmek, kahvemi almak, kafede bir şeyler çekmek, daha sonra da sitenin terasına çıkıp orada güzel vakit geçirip güzel görüntüler çekmekti. Amacım tamamen buydu. Sabah uyandım, hazırlandım, dışarı çıktım ve iki mekandan da kovuldum diyebilirim. Normalde ben bu arada bir yere gittiğimde çekim yapmak için izin almıyorum. Direkt çekiyorum ve genelde hiçbir şey demiyorlar. Fakat bugün sorasım geldi çünkü tek başımayım ve bir sıkıntı çıksın istemiyorum. Önce gittim bir mekandan kovuldum. İkincisine gittim. Önce bana sıkıntı olmayacağını, çekebileceğimi söyledi. Sonra işte yok şu açıdan çekme, yok şunu koyamazsın, bunu koyamazsın deyince orada da çekemedim. Neyse dedim, bir şey çekemiyorum, bari kahvemi alayım, terasa çıkayım, orada bir şeyler çekeyim. Bu sefer kahveyi beklerken kameramı düşürdüm. Zaten kamerayı düşürdüğüm an gerçekten gözümden sinirden yaşlar geliyordu. Fakat kendimi toparladım çünkü kameraya bir şey olmadı. Şu anda kameradan çekiyorum. Bu arada kamerayı düşürdükten sonra yanımdaki 3 yabancı kız vardı. Ne konuştuklarını anlamadım. Bana gülmeye başladılar ve daha da çok sinirlendim. Neyse dedim, Dila moralini bozma. Kameraya da bir şey olmadı. Gününe devam et. Terasa çıktım. Bu sefer rüzgar o kadar fazla ki uçacak gibiyim. Kamerayı koyuyorum. Kamera sürekli <laughs> sallanıyor falan. Bayağı bir sinirim bozuldu. Bu arada işte tam kameraya konuşacağım. O sırada arkadan bir inşaat sesi falan başlıyor. Böyle kötü Bir kötü demek istemiyorum ama pek de planladığım gibi gitmeyen bir gündeyiz. Fakat yılmayacağım, moralimi bozmayacağım. Çünkü normalde benim böyle bir huyum var. İstediğim gibi gitmediği için şu anda bu kamerayı kapatıp videoyu iptal edebilirim ama öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi eve geldim gördüğünüz gibi. Üstümü bir değiştirmem gerekiyor hemen. Sonrasında bir saat sonra bir dersim var ama fark ettiğiniz gibi kahvaltı daha yapmadım. O yüzden bir kahvaltı hazırlayacağız. Sonra zaten derse girmemiz gerekiyor. Bu minik benim moralimi düzelten her şeyim, her şeyim. İyi ki varsın minnoşum. Şimdi derse girdim. Sonrasında birazcık sabah bir şeyler çekebilmiş miyim diye baktım. Yani pek istediğim gibi şeyler yok. Hatta hiç istediğim gibi şeyler yok. Fakat yine de bir şeyler çıkar gibi duruyor. Şimdi sizle hazırlanacağız ve dışarı çıkacağız. Lorilerle yine kahve içmeye çıkacağız. Hem de bana biraz iyi gelir dışarı çıkmak. Çünkü hala modum çok düşük. Zaten fark ediyorsunuzdur eminim. Çok da dışarıda vakit geçiremeyeceğim. Çünkü yarına bir ödevim var. Yani hatta 5 dakika önce falan yüklendi bu ödev. Bir video izleyip video hakkında bir feedback yazmam gerekiyor. O da yarına kadar ama yarın yapamam yani yarın sabah kalkıp yapayım desem yapamam. Çünkü yarın başka işlerimiz var. Zaten siz de yarın bizimle birlikte olacaksınız. Çok uzatmayayım, şimdi çıkalım hemen. Sonra tekrar görüşürüz.
I'm worried about the way I've been living. I'm worried that you'll look at me different. I'm worried that this will all change. I'm worried about keeping you safe. I'm worried that I'm not that lucky. I'm worried that they never gon' love me. I'm worried that I'll be a fucking joke. I'm worried that I don't have control. Don't worry, baby, don't worry. Go and get some sleep while you always in a hurry. He got bigger
Arkadaşlar izleyin şu muhteşem yemek tarifini.
Bakın, benim gibi yatakta ders dinlemeyi ve çalışmayı seviyorsanız. Of, çıkmıyor ya.
always in a hurry. He got bigger things planned for you, don't worry.
Baby, you could keep me going, 'cause you've been everywhere. Let me take up all the love you're showing. I need it more than air. And you know that I've been suffocating. You could be the one to help.
Giyindim, hazırlandım. Şimdi sizinle çıkıyoruz. Çünkü bugün bir önceki videoda bahsettiğim röportajlardan birini gerçekleştireceğiz. Sosyal medyadan para kazanan kişilerle röportaj yaptığımızı söylemiştim. İşte final projemiz için. Bugün de o röportajlardan birini yapacağız. Aranızda merak edenler olabilir diye bugünü de vloglamak istedim. Çünkü biliyorum aranızda medya okumayı düşünen ya da okuyan kişiler zaten var. O zaman şimdi çıkalım çünkü yoksa geç kalacağız. Yani elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım.
Pull the key out the ignition. Run your mouth, but I never listen. You hold me back, will never last. Keep talking all your shit. Wondering how all this started. You left me broken hearted. You flip my words, yeah, this love hurts. Keep talking all your shit. Oh, keep talking all your shit, baby. Your words, they're driving me crazy. Keep talking all your shit, baby. You know that I don't fuck with all your little games. The way you make me feel, I'm in so much pain. I'm drowning in liquor, never been sicker, I'm not sober.
Ağır değilmiş.
Ne kadar hızlı gel.
<laughs> Kırıldı.
Ne bu Dilacığım?
Bu bir balkon seti.
Balkon seti. Evet. Ne aşamada?
Bence şey ya, sert davranmak gerekiyor yeni diye.
Aa, yo yaptı.
Çok yavaş açılıyor ama. Ayarı var.
Hayır, Şu an çok mutluyum çünkü bugün balkon takımım geldi. Benim çok dar, böyle çok küçük bir balkonum var. Yani aslında çok kullanışlı bir balkon değil ve çok da bir şey sığdırabileceğim bir balkon değil. O yüzden ben de bu Trendyol indirimi varken küçük bir masa takımı aldım. Bu hani böyle çay bahçelerinde olan tarza sehpa ve sandalyeler olur ya, ondan aldım. Hatta şöyle fotoğrafını koyayım ama beklediğimden daha güzel geldi. Yani rengi beklediğimden daha güzel. Üstüne de minderler aldım. Onlar yarın gelecek. Böyle balkon içinde küçük de olsa planlarım var. Onları gerçekleştirebileceğim için çok mutluyum. Bugün neler yaptığımızdan aslında bahsetmek için bu kamerayı açmıştım ama boş konuştum, farkındayım. Pardon. Bugün dediğim gibi röportaja gittik ve gerçekten belki de o yüzden de bu kadar mutluyum. Çok güzel geçti. İşte bu işin içinde birazcık olmamıza rağmen çok şey öğrendik, çok aydınlandık diyebilirim. Çok hoşuma gitti bu röportaj ve gerçekten sizlerle de böyle YouTube'a da paylaşacağımız için çok heyecanlıyım bu videoyu. Çağla Gülsoy'la bu arada görüştük ve çok tatlıydı yani, bizi evine kabul etti falan, çok hoş oldu. Bundan bir öncekinde de İlayda Oymak'la görüşmüştük. O da bizi evine davet etmişti. O da çok güzel geçmişti. O yüzden bu video için çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel bir proje çıkarırız. Şimdi yapacağımız şeyler... Siz de sosyal medyadan para kazanabilirsiniz. Çünkü sonuçta YouTube'la beraber aslında Instagram'dayım.
Sorduk ya biz bunlara. Sosyal medya içerik üretimi.
Nasıl para kazanılır merak ediyorsanız videomuzu izlemeye <laughs> devam edin. Az önce Instagram'da yeni bir Reels videosu paylaştım. Bir önceki videomda söylemiştim, artık Reels'ta da küçük vlog tarzı videolar paylaşmaya başladım. Onun da ikincisini az önce paylaştım. Kızlarla da küçük bir toplantı yaptık çünkü artık projenin metnini de yavaştan oluşturmamız gerekiyor. Görev dağılımı yaptık. Ben daha çok YouTube'da nasıl para kazanılır o kısmı aldım. Hepimiz ayrı ayrı araştıracağız. Metni çıkaracağız. En sonunda birleştirip tam bir metin yazmayı düşünüyoruz. Bu Reels'ım sanırım keşfete düşmedi. Bir önceki daha çok izlenmişti çünkü. Ama olsun. <laughs> Yani siz eğer merak ettiyseniz Instagram'ıma gidip izleyebilirsiniz. Şimdi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Biraz da İtalyanca çalışmam lazım. Yarın vize sınavım var İtalyancadan. Haftaya vize haftası, belki vize haftamla da ilgili bir video çekerim, bilmiyorum. Tam emin değilim ama videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Birazcık sıkıntılı başladı video benim için ama umarım güzel olmuştur. Haftaya görüşürüz.
She said her favorite color yellow. It looked good on her dress. Tryna be slim, thick, nothing less. But she's falling in and out of love. Her heart was broken.